Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz deprem. Bu depremde çok acı günlerimiz, unutulmayacağımız bir şey bıraktı bize. Unutamayacağımız bir iz bıraktı. Videoya geçmeden önce depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok kötü günler yaşadık. Çok acı günler yaşadık. Kimisi çadırda, kimisi arabada, kimisi konteynerde kaldı. Kimisi yani korkudan evine çıkıp uyuyamadı. Uykusuz kaldı. Bu deprem gerçekten sadece keşke bizi etkilese yani. Bütün Türkiye'yi etkiledi. Bütün Türkiye tek yürek, tek bilek oldu. Bu arada deprem bölgelerine de yardımlar yapıldı. Allah razı olsun devletimizden. Bize yardımları da dokundu. Sonuçta biz de bir depremzedeyiz yani. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, Gaziantep. Memleketim Gaziantep, yaşadığım yer Osmaniye. Kahramanmaraş'ta başlayan bir deprem Osmaniye'yi, Hatay'ı, Gaziantep'i, Adana'yı, Adıyaman, Malatya, Şanlıurfa, Diyarbakır birçok şehrimizi etkiledi. Sevgili arkadaşlar. Yani çok kötü günler geçirdik. Ee, deprem saat sabah yani sabaha karşı dördü on yedi geçe oldu. Allah'tan ben uyanıktım. Ben geceleri uyumuyorum arkadaşlar. Bazen on iki oluyor yatıyorum, bazen sabah yani beşi altı buluyor yatmam. Yani deprem olmadan önce hayallerimiz vardı aslında. Yani araba alacağız, ev alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız. Deprem oldu. Gene aynı yere, gene aynı yere yani. Hiçbir şey değişmedi. Yani evimiz, yani evdeyiz. Sallanıyoruz ama böyle yani ev geri ileri geri ileri geri gide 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 yani o evin tavanı yok arkadaşlar. Bizim evin tavanı düştü. Yani bizim bahçemiz var, avlu kapımız var. Oraya düştü böyle komple. Avlumuzda bir ev daha var. Allah'tan onun önüne düştü yani. Bizim bahçe bayağı geniş bir bahçe. Biz depremden canımızı zor kurtardık. Ortanca kardeşim Ömer uyanamadı zaten o depremde. Allah'a çok şükür dürttüm dürttüm uyandırdım yani. Deprem bizi sağa sola atıyor, fırlatıyor böyle yani evin içinde. Lan bir yere tutunsak o da sallanıyor zaten. Annem ve en küçük kardeşim kendisi uyandı. Babam zaten işteydi o zaman. Yani o depremde evde değildi. Tavan gitti yani. Komple tavan yok. Evin tavanı yok. Bitti evin. Tavanı gitti. Bir mahalleye indik yani mahallede herkes çığlık çığlığa, herkes bir tarafa kaçıyor. Yani caddeye mi kaçan desen, artık orada öyle bekleyen mi desen yani sayamadığım birçok kişi. Biz Allah'tan arabamız vardı ki çok şükür ki Arabanın içinde geçirdik yaklaşık üç gün. üç gün o arabanın içinde sıkıştık böyle yani. Böyle böyle oturuyoruz. Resmen kimse sığmadı arabanın içine. üç gün arabada geçirdik. Rezil rüsva olduk. O arabanın içinde yatamadık. Daha iyi yatamadık. Kimse. En küçük kardeşim uyudu. Yani en küçük kardeşim arkada böyle yattı yani. Koltuğa annemin dizine uzandı. Biz Ömer'le önde oturuyoruz. Daha sonra e, haberlere gördük yani telefondan inceliyoruz. De, yani Osmaniye tren istasyonunda depremzedeler misafir ediliyor. Yani biz en azından oraya gitsek belki orada da tuturuz diye gittik oraya. Yani orada da hiç, daha doğrusu yani Allah'a çok şükür orada da gene bir şeyler yaptılar. Yani akşam oluyor böyle ekmek arası helva mı domates salatalık falan getiriyorlar. Yardımcı oldular. Allah razı olsun devletimizden. Gene de bize yani yardımcı oldu. Daha doğrusu bize değil tüm depremzedelere yardımcı oldu. Türkiye tek yürek tek bilek hale geldi. Depremzedelere bağış yapıldı, battaniye getirildi. Yani aklınıza gelebileceğiniz daha birçok şey. Teşekkür ediyoruz depremimize. Devletimize buradan. Pardon deprem dedim. Ee, şimdi bazıları soruyordur abi can kaybım var mı? Can kaybım var. Ee, oraya da geleceğim. Ee, trende geç, trende de üç gün geçirdik ve ondan sonra Alanya'ya geldik. Antalya Alanya ilçesine geldik. Burada teyzemgilin yanında yaklaşık iki gün, üç günde burada kaldık. Bir hayırsever abimize denk geldik. O da dedi ki gelin bizde kalın. İsterseniz bir eve de taşın, taşındıralım sizi dedi. Yani evin tavanı gitmiş kardeşim, nereye taşınabileceğiz? Allah'a çok şükür yani bize bir zarar gelmedi. Ama o hayırsevere de buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisi kanalıma abone de oldu, dinliyordu belki beni şu an umarım. Yani kötü bir depremdi aslında. Yani bizi ta Alanya'ya kadar yani Alanya'dan İstanbul'a geçtik. Orada da halamlar var. Yani haberler vallahi söylüyor hala yani İstanbul'da da büyük deprem bekleniyor diye. Çok dikkatli olmanız lazım. İstanbul'da yaşayan arkadaşlar. İstanbul'da bir hafta kaldık. İstanbul'dan dönüşümüzde Ankara'ya uğradık. Ankara'da teyzemin kuzeni, yani annemin kuzeni, çok pardon. Annemin kuzeni yani benim teyzem. Onlar dedi gelin bir günde bizde kalın dedi. Onlarla da bir gün kaldık. Tekrardan Osmaniye'ye döndük. Osmaniye'ye döndüğümüzde yani dönüşümüzde bir deprem daha olmuş. Aslında peş peşe oluyor ama yani böyle büyük bir deprem daha olmuş. İlk başta olan deprem yedi nokta yedi. Ondan sonrasında olan yedi nokta sekiz. Osmaniye arabanın içinde kaldığımızda ikinci günde aynı şekilde yedi nokta sekiz büyüklüğünde deprem oldu. Yani evler böyle görüntüde sallanıyor şöyle ileri geri gidiyor. Yani bilebileceğiniz artık bu şeyler yani. Alanya'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan tekrardan gele gele Osmaniye'ye geldik.
Osmaniye'de iki gün arabanın içinde kaldık. Tabii benim dizler bitti. Ben çok uzun boyluyum. Bu arada boyumun sorunlarını da söyleyeyim. bir doksan iki boyundayım. Bayağı uzun boyum var. Yani dizimi büküp oturmaktan artık yani dizlerim ağrıya girdi. Hastaneye gittim. Doktor dizlerin çok kötü durumda, bükerek fazla bükmemeye çalış dedi. Yani arabanın içinde otursam zaten bayağı bir bükeceğim. Daha çok kötü bir duruma gidecek yani. Sıvı azalması bile olmuş dizimde. Allah'tan bir komşumuzda bir çadır vardı. Çadıra girdik. Çadır verdi sağ olsun bize. Çadırda yatmaya başladık. Yani avlumuzda o demir, yani demirler böyle inşaat demirleri falandır. O avluda yani küçücük bir yer kaldı. Oraya da çadır kurduk. Evin damı yok. Kötü günler yaşadık Allah'a. Ve, ve can kaybı olanı soracak olursanız arkadaşlar, can kaybım kuzenimi kaybettim ben. kırk bir yaşında. Bayağı büyük bir, büyük bir ablamız yani. Kendisi depremde üzerine duvar düştü. üç tane. Depremde hayatını kaybetti. Ee, Gaziantep ili İslahiye ilçesi Fevzi Paşa köyünde. Biz orada, yani kuzenlerim orada yaşıyordu, amcalarım. Onlar daha zaten daha kötü depreme yakalanmışlar. Onların da evi böyle komple kepti yani. Olduğu yerde kepti. Onlar Allah'tan önceden dışarı çıkmışlardı. İkinci depremde evleri komple düşmüş yani böyle. Üst taraf, yani üst tarafı tutanlar var hala. Üst taraf duruyordu yani. Onda zaten artık alt yıkılınca üst tarafta nasıl bir durma oldu Allah'ım yarabbim yani böyle kolonlar mı tutuyor, başka bir şey mi tutuyor hiç bilemedik. Zaten eve gelince yani bir zahmet yazsınlar ağır hasarlı diye. Mesela geçen e, haberlerde denk geldik. Adamın evi yıkılmış, tutmuşlar. O sağlam oturulabilir yani. Ev yıkılmış, sen nasıl ona sağlam oturulabilir yazıyorsun? Yaklaşık e, dört günde çadırda kaldık. Yani gene Allah'a çok şükür. İçeri sobamızı kurduk, ısınıyorduk. Hani öyle bir şeyler devamı geldi. Köyde gittim baktım arkadaşlar. Alanya'ya gitmeden bir gün önce köyde gittim. Köy aşırı derecede yok olmuş. Yani levelli bir oyun düşünün arkadaşlar. Bizim köyümüz dağlar arasında. Fevzi Paşa köyü. Dağların arasında bir köy. Yani levelli bir oyun gibi düşünün. Köyün girişinde başlıyor. Yani bir level, iki level, üç level. Yani gitgide yıkılan ev sayısı artıyor. Yani girişte hiçbir şey yok. Girişteki evler aynı bıraktığımız gibi. Ama yani aşağı inince böyle yokuş aşağı, yani şöyle bir yokuş var. İner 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 iner. Artık yani yıkılan ev sayısı yükseliyor.
Köyümüzde üç tane cami vardı. üç cami de yıkılmış yani. üç cami. Merkez camisi, Kelçiler Camisi ve aşağı aşağıdaki cami, adını tam olarak hatırlamıyorum. O da yıkılmış. Hepsi. Bütün camiler yok şu an köyde. E, fay hattının bir tanesi Merkez Camisi'nin önündeki yolun altından geçiyor. Fay hattının bir tanesi. Yani patlayınca artık her yere dağılmış. Köyün meydanı mı dersin? Artık köyde yaşayanlar mı dersin? Çok mağdur durumdalar. Oraya da yardımlar ulaştı zaten. Allah razı olsun devletimizden. Orada yaşayanları da gördü. Yani köy yok şu an. Da, e, dağlardaki köy, evlerde hiçbir şey yok yani. Büyük ihtimal çatlak veya yıkık olan vardır ama benim gördüğümde yani dış görünüşe bakıldığında evlerde hiçbir şey yok. Ama yani ki lakin içini görmüyoruz evlerin. Ama dağlardaki evlerde hiçbir şey yoktu. Ama yani alçaklardaki evlerin nereden baksanız hepsi yıkılmış. Yani bütün millete bakıyoruz, biri konteynerde, biri çadırda, biri arabanın içinde kalıyor yani. Düşünün, yemekler mi desen, ağlayan çocuklar mı desen. Çok kötü bir durum. Biz e, çadırdaki günümüzü tamamladıktan sonra kara kara düşünmeye başladık. Biz burada durursak daha çok kötü şeyler olacak. Daha çok büyük depremler olacak. En de sonunda taşınmaya karar verdik arkadaşlar. Evimizi derledik, topladık. Artık eşyalar mı desen hepsini. Ee, bir kuzenimiz var, dayımın oğlu. O bize yardımcı oldu. Bir kamyon tuttu. Ve nereye taşındığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Antalya'ya taşındım. Şu an Antalya'dayım. Antalya'daki evimizdeyiz. Biz taşındıktan yani e, artık kamyona yükledik bütün eşyaları. Taşındıktan sonra evimizin yani damı yok evin. Evin yarısı düştü böyle yani. Allah'tan taşındıktan sonra yani. Taşındığımız esnada deprem olsaydı hiçbirimiz sağ kurtulamazdık oradan. Tam yani eşyaları topladığımız yerden çöktü böyle. Evin yarısı şu an ayakta, yarısı aşağıda. Tavan zaten en başta düştü. Allah'a çok şükür yani biz yola çıktık. Tam böyle Osmaniye çıkışına geldik. Bizim komşumuz var. Komşumuz aradı. Dedi böyle böyle oldu. Evinizin yarısı çöktü. Görüntü attığında zaten dedik artık yani bir hayır gelmeyecek oradan bize. Ee, Antalya'ya taşındık. Antalya'nın Kepez ilçesinde Varsak semtindeyiz biz arkadaşlar.
Yani rap atmayı bırakın. Yani o yani o depremde rap atmam atamam zaten de istesem de atamam. Deprem olmuş, ben orada şarkı söyleme derdine düşmedim. Ben canımı zor kurtarıp geldim buraya. Allah razı olsun, burada da depremzede olduğumuz için yardımlarda bulunuyorlar. Teşekkür ederim kendilerine. Buraya niye taşındık onu da söyleyeyim. Yani burada daha çok iş imkanı olduğu için taşındık buraya. Yani otellerde mi artık restoranlarda mı, aklınıza neler gelebiliyorsa. Buraya taşındık. Burada daha çok iş imkanı bulacağız Allah'ın izniyle. Zaten annem babam çalışmaya başladı. Ortanca kardeşim de çalışıyor. En küçük kardeşim okulda. Daha ben başlayamadım. Allah izin verirse başlayacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta kaldı. Bir hafta sonra otelde işe gireceğim ve kendi ekmek paramı kazanmaya başlayacağım artık. Yani çoktan geç kaldım bile. Aslında Osmaniye'de deprem olmadan önce bir iş yerinde çalışıyordum. Fakat deprem olduktan sonra orası yıkılınca işten zaten otomatik olarak çıkarıldım. Çok kötü günler yaşadık. Allah'ım bir daha göstermesin. Tekrardan söylüyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa, yakınlarına da başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Ee, hala Osmaniye'de, yani Nurdağı'nda, yani özellikle Gaziantep ilin Nurdağ ilçesi yok yani. Öyle bir yer yok artık. Ara sıra Hatay'ı gösteriyor. Hatay bitmiş yani. Gördüğümde yüreğim öyle bir acıyor ki. Yani Allah'a çok şükür ben kendimi kurtardım ama yani başkaları da umurumda. Yani öyle zihniyetsiz insanlar var ki şu hayatta, zihniyetsiz insanlar. Birini Instagram'da, sosyal medyada izliyorum. Diyor ki deprem olmuş, oh bana ne. Ya sen nasıl, nasıl bir zihniyetsizsin? Nasıl bir akıllısın yani? Bir kadın da ellerini açmış dua ediyor, Allah'ım bir daha deprem olsun. Ya size yazıklar olsun, siz insan olamazsınız. Allah'a çok şükür. Yani bu zihniyetsizlerin altında kalmadan kurtulduk. Kurtulamayanlara da yani o depremi hiçbir zaman unutmayacağım. Unutmayacağız. Herkesin psikolojisi bozuldu. Özellikle annemin. Mesela annem oturduğu yerde sallanıyor ya. Ya Antalya'dayız. Oturuyoruz. Kadın sallanıyor olduğu yerde. O ben dışarı kaçıyorum ya, sallanıyor. Psikolojisi bozuldu kadının. Kötü bir deprem yaşadık. Hayatını kaybedenler vardı. Hatta bizim komşumuzun oğlu da ölmüştü. Yani enkazın altında kalarak. Oğlu ve eşi. Yani iki tane, iki mi üç tane oğlu vardı. Öksüz yetim kaldılar.
Kötü bir durum yaşadık. Allah yardımcımız olsun. Dostlarım, deprem geçirdiyseniz sizlere de geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum buradan. Yani depreme özel bir arabesk rap yapmayı düşünüyorum aslında, aklımda var. Onu da atarsam Antalya'da e, bir stüdyo ile anlaştım. Kendi stüdyomu yani kurdum buraya. Kendi stüdyom burada. Artık ben Kadir K, burası Antalya Kepez. Kepez arabesk rap gibi öyle düşünebiliriz. Yani memleketimi hiçbir zaman unutmayacağım aslında. Dostlarım, gerçekten çok dikkatli olun. Bu hiçbir şakaya gelecek bir işlem değil. Yani deprem sizi uyuduğunuz anda bile yakalayabilir yani. Deprem olmaz diye avunmayın. Aslında Antalya'da fay hattı geçmiyor diye düşünenler oluyor. Fay hattı geçmeyen yerlerde de deprem oluyor yani. Hiçbir zaman aldanmayın. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen bunları dikkate alarak hepimiz el alalım, birlik olalım. Yardımcı olalım birbirimize. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.